Miraç'cığım, şimdi sana bir sö- verdiklerimin tadını bilmeye çalışacaksın, tamam mı, tadarak? Şu an sana bir şey veriyorum. Aç ağzını anneciğim. Bakalım bilebilecek misin?
Kıyakay.
Daha tatmadan bildi. Tamam, ye.
Aferin.
Yiyebilirdin anneciğim.
Yemedim. Ama yemeden önce.
Evet, şimdi bir tane daha veriyoruz.
Heh, evet. Şimdi Nuriye teyzem sana bir şey veriyor. Onu, onu yiyebilirsin.
Al aşkım.
Mandalina.
Ama ye, ağzını açacaksın.
Ama mandalina bildim.
Tamam ama yeseydin. Peki tamam.
Mandalina ama.
Kes de yenilmiş.
Aç ağzını anneciğim. Bu ne bakalım?
Ben de limon.
Evet, bildi.
Limon değil mi? Aferin. Peki şimdi bu ne?
Şarkı.
Aferin. Aferin.
Evet. Şimdi sırada ne var?
Ne?
Nuriye teyzesi.
Şimdi bu ne? Bil bakalım.
Zeytin.
Aferin. Evet, şimdi aç.
Ağzını aç.
Tuz.
Aferin. Şimdi bil.
Isır.
Isırmadan bil. Dil, dilini.
Ama tatması lazım.
Çocuk.
Hayır.
Şaya.
Evet.
Aferin.
Evet. Önce bir kokla. Koku alıyor musun?
Arıyorum.
Ne kokuyor?
Çocuk.
Hayır. Şimdi yiyebilirsin. Ne bil?
İyice ye. Hepsini ye.
Al bunu. Neymiş teyzeciğim? Bilemeyecek misin?
Bilemedim.
Tamam.
Yeseydin biliyorsun onu. İyice bir ama tatman lazım.
Tamam. Bunu bilebilecek misin? Kokuyor mu? Kokla bir.
Ne kokuyor?
Kok alamadıysan ye bir.
Bilemedim.
Bilemedin. Peki.
Isır.
Kokla önce. Bilebildin mi? Bilemedin mi?
Bileceğim de.
Evet.
Domates.
Evet. Kokla önce.
Gel vereyim elma vereyim gel.
Sayayım.
Evet. Şimdi bir tane daha kaldı son. Kokla.
Mısır.
Evet. Evet. Kokla.
Elma.
Evet. Aç.
Şeker.
Evet, bildin. Ama bir tane bir şey bilememiştin. Onu da bilmeye çalış teyzeciğim.
Gel abinin yanına gidelim mi?
Bunu bilmeye çalış. Biliyorsun. Sen biliyorsun ama sen bunu.
Bilemedim.
Ama hepsini yemen lazım bil bilebilmen için.
Evet. Kötü bir şey değil, güzel bir şey. Sen çok seviyorsun.
Ha.
Tamam.
Bilemedim ben.
Tamam, peki. Teşekkür ederiz izlediğimiz için, dinlediğiniz için. Ama kafasında.